CHP'de genel başkanlık yarışında Özgür Özel'e bir destek de İzmir'den geldi. CHP İzmir Milletvekili Deniz Yücel, kurultay sürecinde değişim kanadının genel başkan adayı ÖZEL'İ destekleyeceğini duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Yücel, örgütsel anlamda bir değişim ve yenilenme gerektiği kanaatine vardım dedi. Yücel açıklamasında şu ifadelerle seslendi. Halktan ve sokaktan edindiğim izlenimleri kendi gözlem ve fikirlerimi uzunca bir mütalaa sürecinden geçirdikten sonra partimizde evvela yönetimsel, ardından da fikri ve örgütsel anlamda bir değişim ve yenilenme gerektiği kanaatine vardım. Çalışkanlığıyla, enerjisiyle, motivasyonuyla ve tertemiz geçmişiyle öne çıkan ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na adaylığını açıklayan TBMM Grup Başkanımız, Manisa Milletvekilimiz Sayın Özgür Özel'i desteklemenin partimizin yüksek yararına uygun olduğu düşüncesiyle kendisini destekleme kararı aldım. Partimize, ülkemize ve mücadelemize hayırlı olmasını dilerim.